Merhaba, ben Operatör Doktor Ali Doğukan Angın. Cerrahpaşa Tıp Fakültesini bitirdikten sonra kadın hastalıkları ve doğum ihtisasımı Marmara Üniversitesi'nde tamamladım. Ardından İstanbul, Balıkesir ve Bursa'da çeşitli hastanelerde çalıştım. Ve iki bin on beş yılında tekrar İstanbul'a dönüş yaptım. Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde de beş yıl çalıştıktan sonra meslektaşım Operatör Doktor Onur Parlak'la birlikte kurmuş olduğumuz Veste Klinik'te Bağdat Caddesi Suadiye'de kendi özel muayenehanemde hizmet vermeye iki bin yirmi yılı itibariyle başladık. Kliniğimizde kadın hastalıkları ve doğum adına birçok alanda hizmet vermekteyiz. Gebelik, doğum, jinekolojik hastaların takibi, açık ve kapalı jinekolojik operasyonlar, genital estetik ve kozmetik jinekoloji, cinsel terapiler gibi birçok alanda çalışıyoruz. Genital estetik ve kozmetik jinekoloji ile cinsel terapi alanında birçok eğitimimi de tamamladıktan sonra uzun yıllardır bu alanlarda çalışmalarımı yoğunlaştırdım. Her iki alanda da ulusal ve uluslararası alanda pek çok akademik çalışmam bulunmaktadır. Ameliyatlarımı, takiplerimi de bu alanlarda yoğunlaştırmış bulunmaktayım. Genital estetik alanında ağırlıklı olarak yaptığımız ameliyatlar labioplasti, yani iç dudak küçültülmesiyle vajinal daraltmadır. Cinsel terapi anlamında da en sık karşılaştığımız problem vajinismus olarak klinimize yansımaktadır. Vajinismus, cinsel isteksizlik, haz ve doyum problemleri gibi alanlarla da yoğun olarak çalışmaktayız. Aynı zamanda erkek hastalarda da erken boşalma, iktidarsızlık ve geç boşalma, sertleşme problemi gibi alanlarda da hipnoterapi yöntemleriyle çok kısa sürede çözümler üretmekteyiz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.